Akaryakıt fiyatları arkadaşlar çok uygun. Kiranın belli bir bölümünü devlet tarafından ödenmesi, eğitimini ücretsiz vermekte. 2-3 aylık maaşınız ile çok rahat bir şekilde. Ekonomi ve alım gücü, hastane masrafları, bu tür masraflarınız tamamen işsizlik, geçim, ev. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Beni takip edenler gerek Facebook'tan, Instagram'dan veya bu kanaldan beni takip edenler biliyordur ki son 1,5 senemi Fransa'da, Île-de-France bölgesinde geçirdim arkadaşlar. İster istemez Fransa'da kaldığım süre zarfında Fransa hakkında gerek olumlu gerek olumsuz fikirler edindim. Olumsuzlardan bahsettiğim yukarıdaki karta tıklayarak olumsuz olarak gördüğüm konulara değindiğim videoya ulaşabilirsiniz. Bugün arkadaşlar olumlu şeylerden bahsedecek ve Fransa'da yaşamanın artılarından bahsedeceğim. İlk ve belki de en önemlisi sosyal haklar. Arkadaşlar şöyle ki işsizlik, geçim, ev, sağlık, eğitim hakları. Şimdi arkadaşlar Fransa'da şöyle bir şey mevcut. İşten çıkarılmanız durumunda sizlere işsizlik maaşı veriliyor. Bu maaş ise işlerken ki aldığınız maaşın %80'i kadar arkadaşlar. Yani işlerken ne maaş aldıysanız işten atıldığınız zaman aldığınız maaşın %80'i devlet tarafından karşılanır. Bu yaklaşık 1 veya 2 sene kadar devam etmekte, yeni bir iş bulana kadar. Bunun dışında arkadaşlar geçim ve ev yardımı. Fransa'da geliriniz belli bir sınırın altında ise hiçbir zaman ev ve geçim yardımlarınız kesilmiyor. Yani bu gerek işte kiranın belli bir bölümünü devlet tarafından ödenmesi, buna ek olarak sizlere geçim yardımı verilmesi, yani işte 100 euro, 300 euro, 500 euro olur. Tabii ki bu gelirinizin durumuna göre değişiklik gösterebilir. Bunun dışında arkadaşlar sağlık. Fransa'da arkadaşlar sağlığa çok büyük önem veriliyor ve şöyle ki sigortanız olması halinde ayda cüzi bir miktar ödeyerek sigorta sahibi olabilirsiniz. Neredeyse arkadaşlar hiçbir şeye para ödemiyorsunuz. Her şey devlet tarafından veya sigortanız tarafından karşılanıyor. Diş, ameliyat, ilaç, hastane masrafları, bu tür masraflarını sigortanız veya devlet tarafından karşılanıyor. Bir diğer önemli konu ise arkadaşlar öğrenciler için şöyle ki Fransa bütün Avrupa Birliği vatandaşlarına eğitimini ücretsiz vermekte. Gerek lise olsun, üniversite, master, doktora hiç fark etmez arkadaşlar. Eğer Avrupa Birliği vatandaşıysanız eğitiminiz ücretsizdir. Ve buna ek olarak burslar veriliyor. 100, 200'den tut 1000 eurolara kadar burs alma imkanınız var. Bu dediğim gibi gelir durumunuza göre ve aile durumunuza göre değişiklik gösterir. Yani bu bahsettiğim başarı bursları değil, yardım bursları. Bunun dışında zaten başarılı bir öğrenciyseniz başarı bursları mevcut. İkinci önemli konu arkadaşlar ekonomi ve alım gücü. Arkadaşlar Fransa'daki şu anki asgari ücret brüt 1521, net ise 1219 euro arkadaşlar. Size bir ay geçinmeniz için yeterli arkadaşlar. Tabi sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıklarınız yok ise, çünkü bunlar Fransa'da gerçekten pahalı ve çok fazla da dışarı çıkmıyorsanız 1000 219 euroya geçinebilirsiniz arkadaşlar. Bunun içinde ev kirası da dahil, arabanın benzini, mazotu da dahil, toplu taşıması da dahil, yemesiyle her şeyle dediğim gibi bir ayınızı çıkarabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Akaryakıt fiyatları arkadaşlar çok uygun. Yani ortalama fiyatları 1 euro 20 cent ile 1 euro 40 cent arasında değişiklik gösterebilir. İşte gerek benzin, mazot 95-98 oktan. Ancak dediğim gibi Fransa'da arkadaşlar araba sahibi olmak ve deponuzu fulllemek bir lüks değil. Yani bir ihtiyaç, bir sıradan bir olay. Buna ek olarak arkadaşlar araç fiyatları gerçekten çok uygun. Yani atıyorum 2-3 aylık maaşınız ile çok rahat bir şekilde güzel bir araba alabilirsiniz. Çok fazla arabaya ihtiyaç duyar mısınız Fransa'da? Özellikle Paris bölgesinde. Hayır arkadaşlar, çünkü toplu taşıma araçları gerçekten çok güzel çalışmakta. Yani çok güzel bir sistem oturtulmuş durumda. Aylık toplu taşıma ücreti de 50 euro kadar diyebiliriz. Yani dediğim gibi bunun fazlasını da ödeyenler var. Bunun aşağısında da ödeyenler vardır. Madem ekonomiden ve asgari ücretten bahsettik, çalışma saatlerine ve çalışma şartlarına değinelim. Şöyle ki arkadaşlar, Fransa haftalık 35 saat ile en az çalışma saatine sahip ülkeler arasına girmekte. Ve buna ek olarak arkadaşlar çalışma koşulları zor değil. Yani tabii ki inşaatlarda çalışan işçiler mevcut. Ancak şunu da söylemek isterim ki genel olarak arkadaşlar Fransa'ya baktığınızda insanlar çok rahat ve yavaş bir şekilde çalışmakta. Yani çalışma şartları zor değil genel olarak bakıldığında. Bir diğer önemli konu ise arkadaşlar eşitlik. Fransa'da arkadaşlar bir vatandaş ile bir mültecinin hakları aynı. Yani bu bahsettiğim sosyal yardımlar, sosyal haklar genel olarak arkadaşlar Fransa'da kanun, yargı önünde herkes eşit. Ne kadar da Fransızlar biraz soğuk insanlar olsa da dışarıdan gelenlere karşı, ancak kanun ve yargı önünde arkadaşlar herkes eşit. Yani hakkınız var ise bir şey alırsınız, hakkınız yoksa almazsınız ve bu herkes için dediğim gibi bir Fransız için de bir yabancı için de aynı şeyler geçerli. Bir diğer konu trafik. Arkadaşlar Fransa'da trafik gerçekten kurallarına uygun bir şekilde ilerlemekte. Yani herkes trafik kurallarına uymakta, hiç kimse aceleci değil. Yani gerçekten Fransa'da araba sürmek bir zevk. Sinir olmazsınız, çok fazla kornaya basan yok. Hemen yeşil olurkandan arkadan korna çalanlar yok. Çünkü genel olarak arkadaşlar Fransa, özellikle Paris bölgesinde birine korna çalmak saygısızlık olarak görülür. Dolayısıyla orada insanlar çok ciddi bir durum olmadığı sürece kornayı kullanmazlar. Bu dediğim gibi bir saygısızlık olarak kabul edilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar Fransa'da araç sürmek gerçekten bir zevk, yani rahat, sakin bir şekilde aracınızı kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli konu arkadaşlar yeşillik ve yeşil alanlar. Orman ve yeşil alana çok büyük önem verilir Fransa'da. Yani şöyle ki bölgeden bölgeye değişiklik gösterebilir. Ancak Evinizde atıyorum bahçenizde bir ağaç mevcut ise o ağacı istediğiniz zaman kafanıza göre alıp kesemezsiniz. Bunun için belli başlı izinler almanız gerekir. Eğer günün sonunda o izin çıkar ise ancak ağacı kesebilirsiniz. Ancak bunun da garantisi yok arkadaşlar. Dediğim gibi hiç kimse kafasına göre gidip ağaç falan kesemez yani. Fransa'da doğaya, yeşil alana gerçekten çok büyük önem verilir. Yani bu da çok güzel bir olay bence. Bir diğer konu arkadaşlar, Fransa'da tarihi güzellik ve Fransız mimarisi. Yani şöyle ki gerçekten arkadaşlar tarihi yapıtlar olarak ve mimari olarak çok güzel bir ülke Fransa. Özellikle Paris. Bu arkadaşlar apayrı bir şey. Yani genelde şöyle şeyler mevcut ki evler ve yapıtlar yenilenir, sürekli restore edilir. Amaç ise sürekli dediğim gibi bu güzel mimariyi ve tarihi değerleri korumak arkadaşlar. Buna gerçekten çok fazla önem verilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizlere bunlardan bahsetmek istediğim, yani Fransa'ya gitme gibi bir düşünceniz var ise deneyin bence. Tabii ki herkese göre değişik gelebilir. Yani oraya adapte olmak biraz zor. Çünkü dediğim gibi ülke ve insan olarak biraz soğuk bir ülke arkadaşlar. Yani mecazi anlamda. Çok fazla İngilizce konuşmazlar. Bunu her şeyden önce söylemek isterim. Yani oraya gidip yerleşme gibi bir düşünceniz var ise her şeyden önce arkadaşlar Fransızcayı öğrenmeye bakın. Evet, buna ek olarak arkadaşlar merak ettiğiniz herhangi bir soru var ise aşağıda yorum kısmında bana sormaktan çekinmeyin. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.